Hepinize tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar hep videomuza beraberiz. Bu videomuzda Streamer Daily'ye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son 742 paramız, 10.712 takipçimiz, 2 abonemiz kalmıştı arkadaşlar. Burada 2 abonemiz 8 aboneydi, 6'ya düştü. 6 tane gitti, 2 kaldı. Yani bir gelişme var bence arkadaşlar. Çünkü herkes yenilemiyor. Yani herkes yenilememezlik yapmıyor arkadaşlar. Birkaç kişi de olsa yeniliyor aboneliklerini. Günlük gelirimiz de 153'tü. Evet arkadaşlar, iş güvenliğimiz bayağı bir sarsılmış burada. Birkaç defa gitmediğimiz için. Neyse, sıkıntı yok. Burada arkadaşlar bunların üstünde başladık. Evet. İşe gitmeyelim ya. Zaten yayından bayağı kazanıyoruz. Onun için bilgisayarı çalıştır diyelim ve yayın açmaya devam edelim arkadaşlar. En son 140 kazanmıştık galiba. Evet, 140 kazanmıştık arkadaşlar. Bir de 80'de artı olarak şey vardı arkadaşlar. Abonelerden gelenler vardı. İyi bir durumdaydı yani. Bir anda arkadaşlar 177 izleyicimiz oldu şu anda. Bir izleyici çok zor durumda olduğunu söylüyor ve senden maddi yardım istiyor. Yardım et, 200 TL kaybedersin. İnanmadığını söyle. Saygınlığın %10 azalır, izleyicilerin %20'si gider. Şimdi %25'i burada, 20'si demiş olabilirim. Şimdi arkadaşlar izleyiciler giderse yeniden toplarız. Onda sıkıntı yok ama saygınlığım %10 azalırsa da 82 olur. Yani çok da bir şey fark etmez ama şimdi ya ben 200 TL yolluyorum ya arkadaşlar. Tamamdır, bir tane de reklam yayınlayalım. Oyun değiştir diyelim ve Battle Royale yapalım arkadaşlar. Devam et diyelim. Yayını başlat diyelim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar 164 izleyicimiz var. 10.770 takipçimiz ve ihtiyaçlarımız düştüğü için bitti. Evet arkadaşlar, hiç açamadık evde yayını. Hiç ama hiç. Neyse, ihtiyaç dolduralım, ardından enerjimizi dolduralım. Evet. Hatta arkadaşlar biz bir işe gidelim. De hiçbir şey kazanmadık. Kaçtı? Ha, iş yok. Ha. Herhalde arkadaşlar bayağı gitmedik ya. İşimiz komple bitti. Neyse o zaman bir işe başlayabiliriz. 723 oldu. Ha, evet arkadaşlar, 2 aboneliğimiz yenilenmemiş. Olsun, 20 TL de oradan kazanmışız. 723 paramız var. Mailimizde işinize son verildi. İş merkezi. Merhaba, bir süredir işinize geç kalmanız nedeniyle işten ayrılmanıza karar verilmiştir. Bilginize. Yani işi bırakmış olduk.
Şimdi arkadaşlar zaten bizim şeyimiz de yok. Herhangi bir ödememiz falan da yok. Belki de kredi çekebiliriz ve yeni bir eve falan alabiliriz. 15.000 15.000'e bir tane ev alınıyor bu ev yani. Konforlu ev. Evet, alınabilir ama alınmayabilir de yani. Dubleks apartman, lüks apartman. Direkt buna mı gitsek? Ama gidemeyiz ki, çok pahalı yani. Neyse artık. Neyse. O zaman arkadaşlar biz bir şöyle bir şey aklıma geldi. Komple biz bir şunun değerlerimizi fullleyelim. Ardından da uzun bir yayın açalım. Mutluluk dolduralım en başta. %50 bir doldursun. O %100, tamam. Şimdi uyuyalım. Ardından da ihtiyacımızı dolduralım. Enerjimizi doldur. %45 bir uyuyalım arkadaşlar. %86 oldu. İhtiyacımızı da dolduracağız. Bakalım. Acaba arkadaşlar direkt bunu yapsak, hiç karşılamasa, 2 saat geçse ve %100 olsak daha iyi olur. Hani hiç ama hiç paramız gitmez falan filan. Yani daha da rahat olur bence. Şöyle tamam. Böyle yayın açabiliriz arkadaşlar. İdeal bir değerlerimiz var. Yemek hakkında. Yemek için teşekkürler. Çok eğlendiğimi söyledim. Söylemek istedim. Bunu kesinlikle bir daha bir ara tekrarlayalım. Şimdi MOBA yapalım arkadaşlar ve LoL ile devam edelim. Daha doğrusu LoL'la devam edelim arkadaşlar. League of Heroes çünkü. League of Legends olsa okey de. Evet arkadaşlar, direkt 60 izleyiciyle başladık şu anda. Evet. Yani uzun bir yayın açarsak bence daha da bir etkili bir yayın olur diye düşünüyorum ben. 1,15 TL bağış geldi Midreman'dan. Arkadaşlar 77 izleyicimiz var şu anda. Ve 11.000 takipçiye doğru gidiyoruz. QWQ RQW QWW WQR. Arkadaşlar 87 izleyicimiz vardı. Bir tane reklam yayınladım. Şu anda 11.000 takipçimiz var. Of, karıştı ya, az önce yanlışlara bastım. QWRQ W E W E E E R W E E W E E E E Q W R W W E W Q D E Q W E W R R E. İzleyicimiz burada bayağı arttı. R Q R basamadık. Q E E R W E E Q R W W R R W E R R E W E W Q Q E W R W W W W Q E Q Q E W Q Q W W E E R W W E E. Bir tane abonemiz geldi arkadaşlar. Şu anda 3 abonemiz var. E R R E E W E W Q W W E R E E R R W E Q E E W E Q W E E W R Q W Q. 4,6 lira bir bağış geldi. Şu anda iyiyiz arkadaşlar. Bir tane daha reklam yayınlayalım. E R Q Q W R R R R E W R R E Q E R E E W W R Q Q E R R Q W W R R Q W R. Arkadaşlar 1,15 TL bağış geldi. Trika'dan. Bir izleyici çok zor durumda olduğunu söylüyor ve senden maddi yardım istiyor. Arkadaşlar ikide bir de bu geliyor. Batacağız ya böyle gittikçe. 5,75 TL bağış geldi şu anda. Arkadaşlar 300 izleyicimiz vardı. Bir tane reklam yayınladım. Şu anda 258'e düştü. Ay. 312 izleyicimiz var. Arkadaşlar yalnız sağdaki chat'e hiç kimse yetişemiyor. Moderatörler de yetişemiyor. Daha da fazla da bir moderatör lazım galiba. Bir tane daha. O 6 tane abonemiz oldu. E W Q W Q R W Q Q E R R R R R R R E W W E E Q Q R R R E Q E R W Q W E Q W Q R W E E E W. Bağış geldi arkadaşlar, 4,6 TL. 8,05 TL bir bağış geldi yeniden. Q R E W Q E Q Q Q W 17,25 TL bağış geldi arkadaşlar şu anda. Gayet iyi gidiyoruz. 4,6 TL daha bağış geldi. Evet, bir tane de reklam yayınlayalım. 339 izleyicim ne vardı? Şu anda 307'ye düştü. Evet arkadaşlar, bir tane daha bağış geldi. Şu anda ne oluyor? Arda arda bağışlar geliyor arkadaşlar. Hani söylemeye yetişemiyorum. Yanda da chat çok akıyor. Çok hızlılar. Evet arkadaşlar, bir tane daha bağış geldi. Şu anda söyleyemiyorum bile. Sağdaki chat'i burada arkadaşlar moderatörler yetişemiyor. Garanti olarak bir tane daha moderatör almamız gerekiyor. Hatta iki tane daha falan. Onun için de yetenek puanı lazım bize. Şu anda 80 TL toplamda bağıştan gelirimiz var. Evet arkadaşlar, bir tane daha reklam yayınlayalım. Ve şu anda 300 izleyicimiz oldu. 86 TL'miz oldu arkadaşlar bağışlardan gelen. Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi gidiyoruz. Eğer ki her yerim böyle olursa muhteşem bir şekilde ilerleriz. EQE. Evet arkadaşlar, şu anda yetişemiyorum bile. Hiç yayına yetişemiyorum şu anda. Size de anlatamıyorum. Anlatabildiğim kadar artık. Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Arda arda bağışlar geliyor. Yayının chat'i dondu artık. Hani bir tane daha bağış geldi arkadaşlar. Şu anda toplamda kaç oldu bir saniye. Bir tane daha abone geldi. Oo arkadaşlar, bir anda 6 abone geldi. Artık hani altta yazan bölüm daha da yavaş oluyor yani. Oyun yetişemiyor şu anda bize. Şu anda 12 abonemiz var. Yani oradan da bir 120 lira kazanacağız arkadaşlar. Q, R, E. Hayır. Heh. Uygunsuz yerlerin dayanılmaz derecede kaşınır. Kamerayı kapat ve kaşın. İzleyici sayısı %10 azalır. Karşımda kaşınmadan sabret. Sağlık durumum azalsın ya. Eğer arkadaşlar şu anda çok iyiyiz. 12 abone var şu anda. Evet, bir tane daha bağış geldi. 101 TL şu anda toplamda bağışımız oldu. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda WQQ. Çok hızlı bağışlar yağıyor. Evet. Bir tane daha reklam yayınlayalım. Bir tane daha bağış geldi. Şu anda arkadaşlar sadece yayındaki bağışlardan şu anda 113,85 TL kazandık. Şu anda çok iyiyiz. Bir de reklam gelirleri olacak. Bayağı bir izleyici varken bastığım için bayağı bir reklam gelirimiz de olacak. Burada arkadaşlar bayağıdır yayındayız ve hala kapanmadı. Çünkü ihtiyaç değerlerimizi fullledik neredeyse az önce. Onun için şu anda iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar şu anda 113 TL bağış var toplamda ve bir tane daha reklam basalım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Yayını kapatacağım. Hazır mısınız? Ve kapatıyorum arkadaşlar. Şu anda kapattım. Wow arkadaşlar, şu anda çok iyi. Abonelerden 12 tane abone kazanmışız. Ya da toplam abone de olabilir bu, bilmiyorum. Galiba toplamda. Bilmiyorum, neyse. Takipçimiz 4525 oldu. Bağışımız 4525 arttı oldu değil. Yani 14.000 falan oldu büyük ihtimalle. Bağışımız 113 gelmiş sadece bağışlardan. Reklam gelirimiz de arkadaşlar 239 sadece reklamlardan. Toplam gelirde de 353, bir de arkadaşlar 120 abone geliri de olacak arkadaşlar. Yani 473 de buradan kazanmış olacağız arkadaşlar. Bu sadece bu yayından ve şu anda çok iyiyiz arkadaşlar. Bayağı iyi bir gelir elde ettik. Ve tamamdır. Direkt arkadaşlar moderatörlere basacağım çünkü yetişemiyorum. Yani yetişmiyor arkadaşlar. Biraz böyle bir dolduralım enerjimizi falan. Ve ardından da arkadaşlar ihtiyacımızı da dolduralım. Arkadaşlar 7 abonelik yenilenmemiş, 120 lira kazanmışız. 12 tane vardı galiba. 4-5 tane abonemiz daha var. Yani bugün de 50 lira kazanacağız garanti olarak. Bir tane mail geldi arkadaşlar. Sinema sever misin Pelin? Selam. Evde boş boş oturuyordum. Canım sıkıldı ve sen aklıma geldin. Eğer müsaitsen birlikte sinemaya gidebiliriz. Müsait olduğun bir zamanda beni ara. Görüşmek üzere. Müsait değilim arkadaşlar. OBS dedim. MOBA hem de popüler tür bu sefer. Az önce de mi öyleydi bilmiyorum ama okey. Yani daha da fazla kazanabilme ihtimalimiz var. Arkadaşlar bakalım. Şu anda 5 abonemiz var dediğim gibi. Bir saniye ya. Aklıma bir şey geldi. Eklentiler. Arkadaşlar abone gelmeye bastım. Bağış gelmeye fullleyemiyorum. Yeterli param yok. Birazcık daha abone gelmeye basamıyorum. Kaç param kalmış ki bakayım. 240 kalmış. O zaman 100'lük bir şey de yok. 200'lük basabilirim. 200 olan da neye basayım arkadaşlar? İzleyici gelmeye basalım arkadaşlar. Evet. Oradan da reklam yayınlayarak iyi kazanacağız. Güzel. Şimdi güncel olaylardan full bahsedelim. Buradan iyi izleyici geliyor. 236 oldu bir anda. Oyun değiştir diyelim. Ve buradan da hemen MOBA'ya tıklayalım arkadaşlar. Şu anda 236 izleyiciyle MOBA'da başladık arkadaşlar.
Ve bayağı iyiyiz arkadaşlar şu anda. Ve şu son iki videodur öyle bir abone geldi ki, öyle bir takipçi geldi ki arkadaşlar, hani artık garanti olarak günlük gelirimiz var yani yayınlardan. Zaten bir 5 reklama falan zaten direkt şey oluyor arkadaşlar artık. Ne denir ona? Bir 50 lirayı falan geçiyoruz garanti olarak. Belki de hiç artık işe falan başvurmama gerek kalmaz. Evet. Arkadaşlar şu anda bağışlar gelmeye başladı bile. Ve birazcık daha bekleyelim. Daha da fazla izleyici olsun. Daha da fazla bağış gelir eminim ki. Şu anda 14,95 TL toplamda bağışımız oldu. Sky adında biri 4,6 TL bağış atmış. Takipçi sayımız popülerliğimizi geçemezmiş. Ve şu anda 16.000 takipçimiz var arkadaşlar. Evet. Wow. Çok iyi arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şöyle devam edelim. Hemen bir tane daha şey yayınlayalım. Reklam. Arkadaşlar şu anda 20 lira zaten gelirimiz var. Sadece bağışlardan. Güzel. Şöyle arkadaşlar. Yine yayının chat'i akmaya devam ediyor arkadaşlar. Yetişemiyor yani hala moderatörler. Q W R W R W Q. Arkadaşlar kısa süreliğine elektrikler kesildi. Telefondan girip kanal sohbetine durumu yaz. Zaman 120 dakika geçer. İzleyici sayısı da %25 azalır. Konuşamadım. Heyecanlandım. Evet, %25 azalır. Azalsın ya. Ama %25 şimdi çok fazla izleyicimiz olduğu için %25 çok oluyor. Ama yeniden toplarız. Yani şu anda yayına devam ederse ancak 100 TL kaybederse onu seçerdim ama 100 TL'm yok arkadaşlar. Az önce harcadığım için yayın önceki şeylerde. Yani panellerde falan. Arkadaşlar şu anda 303 takipçi izleyicide kaldık diyecektim ki arttı. L W R Q R W. Evet arkadaşlar 1,15 TL daha bağış geldi. Bir tane daha bağış geldi. 2,3 TL. Ve evet şu anda iyiyiz. 24 TL bağışımız var toplamda sadece bu yayından.
Şu anda 33 TL bağışımız oldu sadece bu yayından. 36 TL bağışımız oldu. 41 lira bağışımız oldu. Evet, şu anda 50 lira bağışımız oldu arkadaşlar. Bir tane daha bir reklam yayınlama şey gelsin basacağım derken geldi. Çünkü 404 takipçimiz, izleyicimiz olmuştu. Yani sınırdaydı. Daha da fazla çıkamazdı. Onun için direkt reklam yayınladım. Evet. Bir de arkadaşlar artık reklam yayınladığımızda çok da şeyimiz düşmüyor. Saygınlığımız düşmüyor. Çünkü full yayının chat'i aktığı için ve moderatörler otomatikman cevap verdiği için saygınlığımız da belli bir yerde kalıyor. Evet arkadaşlar, şu anda arda arda bağışlar gelmeye başladı. 67 lira toplamda bağışımız oldu. Evet. 77 lira oldu toplamda. Şu anda bayağı iyi bir bağış geldi arkadaşlar. Evet, bir tane daha reklam basalım arkadaşlar. Evet, şu anda 81 lira oldu ve bir tane abone geldi. Yo, şu anda toplamda 9 abonemiz oldu. 4 tane abone gelmiş arkadaşlar bir anda. Güzel. Evet. Güzel arkadaşlar. Buradan da bir 90 lira daha kazanacağız ek olarak. Ve arkadaşlar şu anda bir tane daha bağış geldi. 89 lira paramız var şu anda sadece bağışlardan. Bir tane daha geldi burada. Ama o bilmiyorum, değişmedi toplam yere göre. Bir izleyici seni öldürmekle tehdit ediyor. Umursama, tehdit et ve banla. Ve tehdit edeni banla, yanlış söyledim. 50 izleyici kazanırsa maksimum değere geçemez. Onun için yapmayacağım arkadaşlar haliyle. 5 abone kazanırsın, maksimum değerini geçemez. Bir saniye, ne yapacağımızı okuyayım. Senden neden bu kadar nefret ettiğini sor. 5 abone kazanırsın, maksimum değeri geçemez ve izleyici sayısının %10'dan fazla olamaz. Tamam, ben basayım. Garanti olarak 5 abone kazanacağız. Çünkü çok fazla izleyicimiz var arkadaşlar. Şu anda hani izleyiciyle ilgili bir şey geldiğinde o kadar da izleyiciyi arttırmaya yönelik yapmayacağım. Çünkü bayağı bir izleyicimiz var yani. Ve arkadaşlar şu anda gayet iyiyiz. Bir tane daha, ha aynen, az önceki şeylerden dolayı gelen aboneleri şu anda gösteriyor. 14 abonemiz oldu. Oradan da bir 140 lira kazanacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha bağış geldi. Şu anda toplam bağışımız 94,3 oldu.
Bir tane daha reklam yayınlayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle güzel. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir ilerledik ve gördüğünüz gibi bayağı bir bağış geliyor. Birazcık daha duracağım yayın bitene kadar. Yani otomatikman ihtiyaç değerimiz bitene kadar. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı büyük meblağlar geliyor. 23 lira falan. İyi. Şu anda 131 TL bağışımız var toplamda. Yalnız gene bizim moderatörler chat'e yetişemiyor. Onun için arada sırada ben de yapıyorum. Oyun içinde şu işte harflere basmaktan birazcık da olsa geri kalabilirim. Yani oyundan geri kalabilirim. Mesela az önce şaşırdım da. Ah, yanlışa bastım. Evet arkadaşlar, şu anda 136 liramız var. 1,15 lira daha geldi. 1 riliden QR WWQ. Evet arkadaşlar, bir tane daha reklam yayınlayalım. Şu anda 85 saygınlığımız vardı. Şu anda mesela bir anda 86 oldu arkadaşlar. Bayağı bir moderatör iş yaptığı için rahat bir şekilde saygınlığımızı arttırabiliyoruz cevap verdikleri için. Mesela eğer ki ben reklam yayınlasaydım ve chatimde hiç kimse yazmasaydı ya da yazsa bile az kişi yazsaydı şey olurdu arkadaşlar. Çok da artmazdı saygınlığım ve gördüğünüz gibi şu anda %39 saygınlığım oldu bile. Yani diğer reklam yayını teklifi gelene kadar zaten o saygınlığı da ben kazanıyorum. Yani bir top noktada tutuyoruz arkadaşlar. Şu anda bayağı iyi bağış geldi. Evet, OBS'i kapat diyebiliriz artık arkadaşlar. Reklam gelirimiz arkadaşlar 390. Abonemiz düşmüş galiba. Bilmiyorum. Abonemiz düşmüş olabilir. Abonemiz 9, takipçimiz 784, bağışımız 147, reklam gelirimiz 390, toplam gelirimiz de 537 artı 90 da olacak arkadaşlar. 627 oluyor arkadaşlar. Evet, 627,2 lira kazanmış oluyoruz sadece bu yayından. Ama bizim 140'tı. Ha, zaten 14'müş. Sadece buradan 9 gelmiş. Bir öncekileri saymıyormuş arkadaşlar. 5 tanesini saymıyormuş yani. Yeteneklerde moderatöre basacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ihtiyacımızı dolduralım. Ardından da arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Evet. Hemen enerjimizi de dolduralım arkadaşlar. Şu anda son iki videodur çok iyiyiz. Çok iyi abone geliyor. Çok iyi. Her şey çok iyi.
Evet arkadaşlar, 7 tane abonelik yenilenmemiş. Şu anda 7 tane daha kaldı yani. 140 lira da kazandık. Evet arkadaşlar, artık günlük gelirimiz hala aynı ama şeylerden gelen ise yayınlardan gelen ise bayağı fazla, 300 falan arkadaşlar. Onları da katsaydı eğer ki 153 artı 300 453 olacaktı arkadaşlar. Yani biz kafadan 400 yani işte 453 işte 450 falan öyle düşünebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda 860 paramız var. Evet, videomuzun sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi ama en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.